30 Ağustos 1922, 98 yıl önceki milli mücadelenin sonunda kazanılan zaferdir. Emperyalistlere karşı milli mücadelenin sonucudur. Milli ifadesi sözde değildi. Gerçekten bu topraklarda yaşayan doğulusu batılısı, güneylisi kuzeylisi, yaşlı genç, kadın erkek, Alevi Sünni, Türk Kürt, Laz Çerkez ayrımı yapılmadan herkesin topyekün omuz omuza, sırt sırta vererek milli dayanışma ile emperyalistleri Akdeniz'e dökerek kazanılmış kesin zaferdir 30 Ağustos. O günkü heyecanla Kepez Alevi Bektaşi Kültür Derneği olarak milletimizin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyoruz.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa.